Birçoğumuz farkında bile olmadan her gün akciğerlerimizi yoruyoruz. Trafik, sigara dumanı, kirli hava ve yanlış beslenme. Peki bu muhteşem organı doğal yollarla nasıl temizleyebiliriz? İşte akciğerinizde biriken toksinleri atmanıza yardımcı olacak mucizevi besinler. Üstelik bazılarını duyunca gerçekten şaşıracaksınız. Ama başlamadan önce eğer sağlıklı bir hayatın peşindeyseniz videoyu beğenip yorum yaparak bize destek olmayı unutmayın. Sizin de bildiğiniz faydalı besinler varsa yorumlarla paylaşın. Hadi başlayalım. bir. Zencefil, doğanın temizleyicisi. Biliyor musunuz, zencefil sadece soğuk algınlığına iyi gelmez. İçerdiği gingerol maddesi sayesinde akciğerlerdeki iltihaplanmayı azaltır ve toksinleri temizler. Üstelik solunum yollarını açarak daha rahat nefes almamızı sağlar. Sabahları bir bardak zencefil çayı içmek akciğerlerinize yapacağınız en büyük iyiliklerden biri olabilir. Ama biraz acıdır, şimdiden uyarayım. iki. Sarımsak, mikrop düşmanı. Evet, kokusu biraz sert olabilir ama etkisi çok büyük. Sarımsağın içerdiği alisin maddesi vücuttaki zararlı bakterileri ve toksinleri temizleyerek akciğerleri arındırır. Hele ki çiğ tüketebilirseniz akciğerleriniz bayram eder. Ama sonra nefesinizden kimse kaçmasın diye bir dilim maydanoz çiğnemek iyi bir fikir olabilir. Elma, doğal oksijen deposu. Günde bir elma doktoru uzak tutar sözünü bilirsiniz. Ama elmanın akciğer dostu olduğunu biliyor muydunuz? İçerdiği flavonoidler ve C vitamini sayesinde solunum yollarını güçlendirir ve oksijen alımını arttırır. Üstelik sigara kullananlar için de harika bir detoks etkisi sağlar. Bir elma bol nefes demektir. dört. Zerdeçal, akciğerlerin altın mücevheri. Zerdeçal, doğanın bize sunmuş olduğu altın gibi bir besin. İçerdiği kurkumin sayesinde iltihapları azaltır, toksinleri dışarı atar ve akciğerlerin daha iyi çalışmasına yardımcı olur. Bir çay kaşığı zerdeçalı sıcak süte karıştırıp içmek akciğerlerinize kalkan etkisi yaratır. Ama dikkat, fazla tüketirseniz tadı biraz baskın olabilir. beş. Yeşil çay, antioksidan bombası. Yeşil çayın akciğer sağlığına katkısı inanılmaz. İçerdiği kateşin adlı antioksidanlar akciğerlerde biriken toksinleri atar ve solunum sistemini temizler. Günde bir iki fincan yeşil çay içmek daha temiz bir nefese kavuşmanızı sağlayabilir. Ama unutmayın, fazla içerseniz uykusuz kalabilirsiniz.
altı. Balkabağı. Akciğerler için beta karoten deposu. Balkabağı sadece tatlı yapmak için değil, akciğerleri temizlemek için de birebir. İçeriğindeki beta karoten akciğer hücrelerini yeniler ve oksijen kapasitenizi arttırır. Özellikle sigara içenler için adeta doğal bir detoks kaynağıdır. Çorba mı yaparsınız, fırında mı pişirirsiniz, <laughs> orası size kalmış. yedi. Havuç. Akciğerin vitamin deposu. Havuç, içerdiği A vitamini sayesinde akciğerlerin yenilenmesine yardımcı olur. Beta karoten açısından zengin olan havuç, sigaranın ve hava kirliliğinin akciğerler üzerinde oluşturduğu tahribatı azaltabilir. Günde bir bardak havuç suyu içmek bile fark yaratır. sekiz. Soğan. Doğal antibiyotik. Soğan, antioksidanlar ve sülfür bileşikleri açısından oldukça zengin bir besindir. Akciğerlerin temizlenmesine yardımcı olur ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Özellikle çiğ tüketildiğinde toksinleri vücuttan daha etkili bir şekilde atar. dokuz. Nane. Nefes açıcı şifa kaynağı. Nane, mentol içerdiği için solunum yollarını açarak daha rahat nefes almanızı sağlar. Aynı zamanda balgam söktürücü etkisiyle akciğerlerin temizlenmesine katkıda bulunur. Birkaç dal taze nane çiğnemek bile nefesinizi açar. on. Greyfurt. Doğal detoks kaynağı. Greyfurt, akciğerleri temizleyen en güçlü meyvelerden biridir. İçeriğindeki flavonoidler sayesinde akciğer hücrelerini yenileyerek toksinleri atmaya yardımcı olur. Ancak ilaç kullanıyorsanız doktorunuza danışmadan greyfurt tüketmeyin. İşte akciğerlerinizi temizleyip nefesinizi açacak harika besinler. Eğer bu listeyi beğendiyseniz ve daha fazla sağlık videosu görmek istiyorsanız hemen abone olup zile basmayı unutmayın. Hangi besin sizi en çok şaşırttı? Yorumlara yazın. Hep birlikte konuşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve nefes dolu günler dilerim.